Ali İmran 108 Kırık Meal. Tilke, işte bunlar nedir? Ayatullahi, Allah'ın ayetleridir. Bu ayetler ne olduğu halde sana gösteriliyor? Netlu, biz okuduğumuz halde neyi? He, onları. Kim üzerine? Aleyke, senin üzerine. O ayetler ne olduğu halde? Bil hakkı, hakkı bürünücü, dosdoğru oldukları halde. Ve mallahu, ve Allah olmadı, yuridu, murad eder. Yani Allah istemez neyi? Zulmen, en ufak bir haksızlık etmeyi. Kimlere? Lil alemin, alemlere. Yani Allah hak etmedikleri azabı yapmak veya hak ettikleri sevabı eksiltmek suretiyle kimseye zulmetmek istemez. Tilke ayatullahi netluha aleyke bil hakkı ve mallahu yuridu zulmel lil alemin. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları sana hak olarak okuyoruz ve Allah alemlere hiçbir zulüm, haksızlık etmek istemez.